Herkese merhaba, ben Bay Bulut ve Payday ikinin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bölüme geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Kanalda ne yazık ki beklentilerimi karşılayan bir büyüme olmadı.
Always be.
Ee, ama eğer videoyu beğenip kanala abone olursanız çok makbule geçer, işe yarayabilir.
I will arrange for it to be left. Excellent choice.
Neyse, daha fazla uzatmayalım. Şimdi ben burada tüm loot alabilmek için bu assets'leri kullanıyorum.
I will arrange it.
Ama siz istediğiniz gibi farklı assets'ler alabilirsiniz. Mesela body bag'i başka bir yere koyabilirsiniz.
Excellent. Time to put it to the test.
Ama bana göre en iyi backup'tan alınan ve çöp kutusu olarak kullanılan loot, lootları gönderdiğimiz yer.
Quiet out there tonight. Keep it that way.
Orası çok hızlı bir biçimde çantaları kabul ediyor. Zipline'dan daha hızlı.
There it is. Do your thing, guys.
Bu oyunda istediğiniz pek çok yerden giriş çıkış yapabiliyorsunuz.
But Gates prefers you to do it quietly. Front gate is dead ahead, but maybe you can find alternative routes.
Güzel bir şey. Evet. Bir saniye, bu adamı niye gelip öldürdüğümü açıklayacağım.
Watch the guard. Freeze!
Oyunun deminki gördüğünüz arabanın olduğu yerdeki giriş yeri en kötü giriş yeri bana sorarsanız.
Hey, Control. Not a great deal going on here. No.
Çünkü bir sürü farklı yol var ve hepsi çok iyi. Şimdi bu adamı niye öldürdüm ben? Çünkü depodaki bulduğumuz lootları, çantaları buraya atacağız. Bu adam da görebiliyor.
It's secure.
Ve ne yazık ki burada kötü bir yerde guard spawn olmuş.
There's a lot of stuff coming home.
Ön tarafta.
Weapons, ammo, and anything the Mercury elements can liberate.
Deniz kıyısı diyelim.
I was
Check Murky Waters containers.
Tam ortasında doğarsa eğer kötü oluyor ama e, hani tellerin koparıp girdiğimiz kısım var ya, buranın tam tersi.
thinking, if I had a million dollars, would I still be doing this? I don't know.
Zipline koyulan yer var bir tane. Orada da spawn olabiliyor. Ve orada spawn olursa etrafta hareket etmiyor.
This is the warehouse.
Burada hareket ettirdiği için, hareket ettiği için, etrafı dolaştığı için öldürdüm.
You can bet there's better loot in here.
Evet, ilk çantamız.
That's bag one. Keep bagging, gang.
Ah, bu çatı yeri. Burada bir sürü yiğit delikanlıyı kaybettik.
Guard.
Bu oyunda zaten iki tehlikeli şey var. Bir bu haritanın çatısı, bir de merdivenler. Ha, bu kapıları açıyorum ama buralardan guardlar dolaşabiliyor daha sonra. Yani eğer oyunun yöneticisi, hostu siz değilseniz bunu belki sorabilirsiniz insanlara. Burada kapıları açarsanız şey oluyor, guardlar dolaştığı için bazen host kızabiliyor.
It's a guard.
Mesela buradaki kapıları açarsanız burada da dolaşmaya başlarlar.
Open those murky water containers. If anything has legal loot,
Kendileri kapıları açamıyorlar. Ve o aşağıdaki orta kısımdaki kapının da açık olması aslında o yüzden kötü.
Watch the guard.
Bazen guardlar dışarıya çıkıp etrafı dolaşabiliyor. Buradaki crowbar her daim burada oluyor. Bu adamı kafadan vurmaya dikkat edin çünkü niye oraya C dört koyduğumu söyleyeceğim.
How am I to get any sleep if you keep calling me like this?
Çünkü eğer kafasından vurursanız arkaya doğru düşüyor.
Just kidding.
Kafasından vurmayıp vücuduna falan isabet ederse mermi şey oluyor, öne doğru düşüyor.
anything could be on that server. Maybe the president's email address.
Of. Çok hızlı oynuyorum şu an. Her şeyi tek, teker teker açıklamak biraz zor. Buraya C dört koydum çünkü key kartın yerini bilmek istiyorum. Daha sonra işimize yarayacak. Aşağıda bir kasa var. Orada samuray zırhı var. Göreceksiniz zaten. Başka? Server aldım demin. Server. O server'ı başka bir yerden de alabiliyorsunuz. İki spawn yeri var. Eğer orada olmazsa diğer yerde olacak kesin. Göstereceğim, merak etmeyin.
I think I saw a documentary about that on National Geographic.
Bu arada mikrofon değiştirdim. Umarım etkilidir.
Used dinars. Hard to trace.
Bu ne bileyim kasaların, çantaların spawn olduğu yerler falan değişebiliyor. Kendiniz de dikkat edip arayın. Yani hazır yiyici olmayın. Mesela bakın ben bu iki kapıyı da açtım. Bu biraz aslında kötü.
That was last seen in the Iraqi National Gallery.
Normalde tek bir kapının açık olmasını istersiniz.
These guys are shameless.
İki kapıyı da açınca daha fazla guard burada dolaşma ihtimali oluyor. Ama önemli değil zaten, ben hızlıca burayı lootlayacağım, daha sonra da gideceğim.
Others clear of the drill. The noise might tip them off.
Çatıya çıkmam gerek. Çünkü şöyle bir olay var. Depoya girdikten beş dakika sonra bir helikopter spawn oluyor. Ve bu helikopter iki şey yapıyor. Ya daha fazla guard getiriyor bu haritaya dolaşsın diye, ama sadece bu deponun içinde dolaşıyorlar. Ağır zırhlı olanlar.
Body bag case ready.
Keycard düşürdü mü? Hayır, düşürmemiş. Şey, etrafta dolaşsın diye. Deponun içinde ama sadece. Ya da e, o giriş yerinin tam orta yerine böyle bir boşluk vardı tam ortada. Haritanın ortasında. Oraya bir tane kasa bırakıyor.
Gold bullion. Probably taken from the enemies of freedom.
Burada testereleri kullanmak istemezsiniz. Sessiz modifiyeli testereler bile az buçuk ses yapıyor ve etrafta guard oldu mu sesleri duyuyorlar.
Watch that guard.
Yani çok kötüler. Onun yerine drill daha etkili. Daha iyi. Ama yakalanabilirsiniz de. Şimdi şey gelecek ya, helikopter gelecek ya, onun e, bir olayı var.
Watch out for the guard.
Eğer helikopter pistinde durursanız, iniş pistinde, ki ben aslında geciktim. Normalde iki seçenekten birisi de olabilirdi.
Uh, oh, hold on. No flight plan submitted. Who are these guys?
Yani loot da gelebilirdi, kasa da gelebilirdi, guardlar da gelebilirdi. Fakat şöyle, e, eğer guardlar gelecek olsaydı ve ben tam şu anki bulunduğum yerde dursaydım, şey olacaktı. Bu kasa bırakma helikopteri gelecekti.
There's a guard.
Böyle bir olay var. Yani bu benim şansım oldu bu sefer. Kısaca öyle diyeyim. Eğer siz helikopter gelmeden önce burada dursa, durarsanız guard kesinlikle gelmiyor.
Look out, guard.
Bu oyunun aslında bir bug'ı ama o kadar da oyun değiştiren bir şey olduğunu sanmıyorum. Aslında biraz öyle <laughs> ama neyse. Yine şey başlığa ne bileyim thumbnail'e, videonun kapağına işte bug'lı oynanış falan yazmak istemiyorum. Burada biraz hızlandırdım. Eğer çantaların ne kadar, yani topladığım lootların fiyatlarını öğrenmek istiyorsanız videoyu durdurabilirsiniz.
There's a guard.
Birinci kata gidecektim. İkinci kattan. Ama guard varmış. Tam ben giderken de burada gidiyor. Neyse. Alt kattan da şey yapabilir. Sonuçta kapı açıkmış. Bu merdivenler kısmında çok dikkatli olun. Genellikle insanlar burada yakalandığını gözlemliyorum. Ben de nadiren burada yakalandığım oluyor. O C dörtler mesela olmasa belki yakalanma şansım var.
Great work. There's always a market for untraceable guns.
Tabii üçüncü his denilen yeteneği de kullanabilirim.
It's a guard.
Pardon, üçüncü his demişim, altıncı his. üç buçuk saniye yerinde durduktan sonra etrafındaki düşmanları senin için aydınlatan bir yetenek.
Bir saniye yanında değil. Evet, bir tane daha crowbar yeri. Ve bazen burada para çantası olabiliyor. Bazen şu anki bulunduğum yerde de şey oluyor, uyuşturucu olabiliyor. Hmm. Buralarda boş. Evet, gördüğünüz üzere Trip Mine'da etkileşime geçebiliyorum. Bu birazcık kötü olmuş. Keşke key kartımı birazcık daha yanına ya da uzağına koysaymışım. İşte Trip Mine'ı şuraya koyuyorum. Öyleyse key card bu tarafta diye düşünebilirdim.
Watch the guard.
Bu, bu strateji C dördü key card'ın üzerine koyma stratejimi ilk kez denemem. Ki aslında gerek de kalmayacak.
Two-card reader with a ten-second time lock? You can bet they're holding some serious hardware in that vault.
Ha evet, doğru. Bu arada Bain dedi ki key kartları, iki key kartı on saniye arayla hemen mi şey yapmalıyız? Ee, yani iki key kartı da on saniye arayla takmanız gerek. Yoksa kilitleniyor kasa ve hiçbir şekilde açamıyorsunuz.
Guard.
Bu arada normalde burada çanta taşımak biraz zor olurdu. Fakat guardların hepsi ya ikinci kata çıktığından ya da sanırım hepsi ikinci katta, emin değilim. Büyük ihtimal ikinci kattalar. Şey oluyor. Benim taşımam biraz daha kolaylaşmış. Ha, bu arada bu oyunu, bu haritayı kaç kez tekrar tekrar yaptığımı söyleyeyim isterseniz. Açıkçası ilk denediğim günlerde, günlerde diyorum.
Watch out for the guard.
Çünkü iki üç gün sanırım her akşam şöyle bir, bir saat, yarım saat falan denemiştim. Yapabiliyor muyum, yapamıyor muyum diye. Değişik stratejiler denedim. En iyi assetler nereye koyulabilir, neler kullanabilirim diye.
Guard.
Başarısız olup durdum sürekli. Daha sonra uzunca bir ara verdim. Zaten videoda gelmedi bir süre. Kendimi bir toparladım. Düzgün bir mikrofon aldım. Şimdi tekrar denediğimde ikinci denemede yaptım. Birincisinde yapamamıştım çünkü sanırım key card'ı çok geç taktım. Daha doğrusu takamadım. on saniye süre geçtikten sonra key card takmanıza izin vermiyor. Bir tane daha crowbar. Eğer, eğer arkadaşlarınız oynuyorsanız bu crowbar, crowbar'ları kullanabilirsiniz. Neyse. Ee, ne diyordum? Bu yüzden yeniden başlatmam gerekiyor. Bu arada şu anda haritadaki tüm her şeyi topluyorum.
Evet, bu arada eğer okyanusa çanta atarsanız ne olur bir göstereyim. Doğru, ondan önce bir ilk baş çantaları ayırıyordum. Hafif olanlar ve ağır olanlar diye. Evet, mesela şimdi bu para çantasını bir atmayı deneyeyim. Hayır, bunu. Evet, doğru, oraya atarak daha kolay taşıyabiliyorsunuz. Şimdi sonsuza dek kaybolacak mı, kaybolmayacak mı?
Try your best, but you don't succeed.
Kaybolmadı. Gördüğünüz üzere hemen arkamda spawn oldu. Yani eğer takımınızdan biri çantayı denize attıysa kızmanıza gerek yok. Hemencik kicklemeyin. Sırf işte çantayı yok etti diye. Onun yerine işe yaramıyor, <laughs> saçma sapan hareketlerde bulunuyor diye kickleyebilirsiniz. Burada garip bir şey oldu. O adamın sanki bana yaklaşması gerekiyordu gibiydi. Yani dışarıya çıkması falan gerekiyordu. Ama çıkmadı. O kapıdan çıkmasını bekliyordum ben. Meğerse geri birinci kata çıkmış. Ha bu arada ben bu haritayı üç bölgeye ayırıyorum. Birisi depo. Birisi dışarısı. Depo iki bölgeye ayrılıyor. Birinci kat, ikinci kat. Çatıyla balkonu şey gibi düşünün. Böyle Counter oynarken işte A long, A short gibi. Onun gibi. Bu arada bu deponun tamamını boşaltsak bile daha bir dışarısı var. O da bazen zorlayıcı olabiliyor. Guardlar hepsi bir yerde toplanabiliyor. Daha sonra tamamen ayrı noktalara gidip e, lootların olabileceği yerlerde durabiliyorlar. Ha evet. Şu anki ateş ettiğim yerde guard spawn olabiliyor. Onu öldürmeyin. Onu tavsiye etmiyorum.
We have it secured.
Kameralı adamı öldürün. Daha sonra o ilk öldürdüğüm kişiyi de öldürün. Eğer benim kullandığım şu anki taktiği, build'i veya setleri yap aldıysanız. Ve bu arada benim oynayış şeklime göre de oynamak zorunda değilsiniz. İstediğiniz gibi e, doğaçlama yapabilirsiniz tabii ki. Bu haritada bir sürü giriş çıkış yeri var.
Watch the guard.
Ve sadece tek bir doğru yol yok. Bu açıdan ben bu haritayı zaten çok seviyorum. Bu harita benim için aslında eğer tüm bu şeyleri toplamayı saymazsak benim için yapmak bu haritayı hem çok zevkli hem de çok basit oluyor. Benim için çok basit oluyor. Neden mi? Çünkü bu haritayı gerçekten çok severek oynuyorum.
Etrafta parkur yapabileceğiniz yerler de var. Fena değil aslında. Hı. Hızlıca parayı transfer ediyorum.
Guard.
Ve bakın aslında buradan daha da yükseğe çıkabilirim şu an. O açacağım kapağın üst tarafına da çıkabilirim. Etrafta tırmanmalık bir sürü yer var. Eğer merak ediyorsanız ya da denemek istiyorsanız bir tane daha crowbar buldum burada. Ee, oyunu normalde açıp deneme yapabilirsiniz. Konteynerin, konteynerin içinden beni gördü o adam az önce. Görebilir. X-ray gözlük takıyor olabilir belki. Yok, takmıyor. Sanırım bak. Sanırım bir bak. Olabilir. Payday bu.
It's a guard. Watch that guard. There's a guard.
Oradaki sivili öldürüp belki key card çıkar diye şey yapacağım. Temizlemeye çalışacağım ama.
Guard.
There's no advantage of shooting civilians. Stay pro, man.
Çöp konteynerlarına bırakabilirsiniz. Tabii kapağını kapatın lütfen. Kokusunun etrafa yayılmasını istemezsiniz. Ya da birilerinin görmesini. Ha bu arada aklıma gelmişken yaz vakti olduğu için neden videonun ortasında böyle diyorum bilmiyorum ama hayvanlara belki e, yemek, hayvanlar genellikle yemek yiyemediklerinden, aç kaldıklarından ölüyorlar ama sıcak soğuk da etkileyebiliyor ve özellikle şu anda havalar ısınmaya başladı. Dışarıya belki bir tabakta ya da bir kasede falan bilmiyorum. Bir su koymak bence faydalı olabilir onlar için. Niye böyle merhametliyim bilmiyorum. Tam ipin ortasına düşmüş. Niye bunu yapıyorsun? <laughs> Beceriksiz. Bir çantayı da atamadı. Ve bu arada sola çekiyor. Oo! Alkış. Alkış. Aferin. Şu an geçmişteki bana nedense böyle hatayla o alana girmeyeyim de. Evet, birkaç e, kez dene, denememlerin, denemelerimde de şey olmuştu.
It's a guard.
E, hatayla oraya basıp o alana girip oyunu erken bitirmiştim.
There's a guard there.
Her şeyi toplayamadan. Bakın mesela ben genellikle konteynerleri bir tarafla açıyorum. Çünkü öbür tarafını da açarsam belki içinde saklanamayabilirim. Siz de buna dikkat edin.
It's a guard.
Her tarafını açmayın yani. Bu arada bazı insanlar hangi konteynerlerin açılabileceğini bilmiyor.
Guard. It's a guard.
Yani oyuna yeni başlayanlar da olabiliyor. Üzerlerinde Murky yazan kırmızı renkli konteynerler. Bilemeyebilirsiniz normal, çünkü etrafta bunu söyleyen bir bilgi yok. Durun bir saniye, ben bir konteyner mi kaçırdım?
Guard.
Aa, olabilir.
It's a guard.
Ha, yok. Duvarı şey, kiremidin rengini şey sandım. Konteynerle karıştırdım, tamam. Ama yine de olabilir. Belki loot kaçırmış olabilirim.
Guard.
Eğer gel gördüyseniz yorumlara yazarsanız memnun olurum. Çünkü yani oyuna uzun bir süre ara vermiştim. Ve ben de kaçırabiliyorum gözden bir şeyleri.
Civilians are an asset. You kill them, they're gone.
Ve bu adam keycard düşürdü. Bu siviller sanırım keycard düşürme şansı yüksek olan siviller ya da kesinlikle düşürüyorlar mı bilmiyorum, emin değilim ama. Hmm, bakın. Geri birinci kata girebileceğimiz, deponun birinci katına girebileceğimiz kapılar var. Ama gerek yok. Açmaya hiç gerek yok.
Normalde bu e, şeyi, bu kasanın içinden kesinlikle artifact çıkıyor. Yani ağır oluyor. Taşımakta zorlanıyorsunuz. E, ve guardlar da bir kere buraya yaklaşınca yakalanma ihtimaliniz çok çok yüksek oluyor.
Watch out for the guard.
Özellikle nasıl kaçacağınızı bilmiyorsanız. Yani dikkat edin buna. Ve bu arada sürekli kaynakları her daim yanınızda bolca tutmaya çalışın. Mesela yanıma tekrar termite almıştım.
One down.
Belki kullanırdım, belki kullanmayabilirdim. Ama yanıma aldım.
One.
Evet, şimdi tüm lootları sanırım aldık. Sadece tek bir çeşit hariç. Ve o da kasam. Evet, kasa.
Look out, guard.
Oh, durun. En sevdiğim yolu yapacağız şimdi. Buradan geçmek. Burayı çok seviyorum. Gerçek bir ninja hissi veriyor böyle tepeden. Kolonlardan böyle buraya atlıyorsunuz. Ama bakın etrafta gördüğünüz üzere o Oo, patlayıcı moduna geçirdim. Hayır, hayır. Bu arada buradaki kasayı açtıktan sonra eğer bir guard uzakta olsa bile kasanın açıklığını görüp, açılmış olduğunu görüp şüpheleniyor. Vay be, ne güzel ateş ediyorum değil mi? Ama isabet ettirmek de önemli işte.
Sorry, I was just distracted thinking about my shopping list.
Ve şansa bir kart daha çıktı. İyi. Diğerini kullanmaya çalışmayacağım çünkü artık şeye girmek istemiyorum. Riske girmek istemiyorum. Evet, Samurai zırhı.
That's the armor of Oda Nobunaga. Back to pieces. If that's genuine.
Hafif, uzağa fırlatabiliyorsunuz fakat koşamıyorsunuz. Bakın mesela şu anda beni görmediler ya da orada bir ceset yoktu, çanta yoktu. Ama bir şeyden şüphelendiler. Kasanın açık olmasından. Şu anda E C M'lerimle, pocket E C M'lerimle ertelemeye çalışıyorum yakalanmamı ama işe yaramayacak. Oyun size yakalandığınızda altmış saniye kaçma süresi veriyor.
Hit the deck.
Ee, stealth bonus aslında pek o kadar da önemli değil.
I'm shutting this down.
Yani eğer stealth bonus istiyorsanız normalde tamamlayıp bunu aldıktan sonra herhangi bir başka göreve geçebilirsiniz.
We'll show you where the driver really bails, or it's a long walk home.
The police are freeing civilians right now. People will pay a fortune just to look at that armor. And it's yours.
Ha bu arada şu sağ tarafta bir kapı var. Fark ettiniz mi? Açıldı. Oradan guardlar falan çıkıyor. Onlara da dikkat edin. Bazen sizi vurup öldürebiliyorlar. Özellikle düşük seviyesiniz. Neyse, izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.
Need a
Ninjas in socks tiptoeing on thick carpet make more noise than you. Expertly done.